Merhaba, benim adım Ahmet. Yeni bir kanal açtım. Kanalımın adı Animatör Çocuk. Bu kanalda ekibimle yaptığım animasyonları yayınlayacağız. Şimdiden ekran başında sabırsızlandığınızı görüyorum. Çok yakında Platagon sayesinde animasyonlarla birlikte karşınızda olacağız. Yeni videolardan ilk siz haberdar olmak isterseniz de kanala abone olup yanındaki zil işaretini açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Uf, bitti abi ya. Çok güzel oldu. Kesin tutar. Bence de çok güzel oldu kardeşim. Kesin tutar. Ay, kamerayı açık unutmuşum kardeşim. Dur hemen kapatıyorum. <laughs> Görüşürüz.